Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 katlı bükülmüş suni ipliklerle yapacağımız bir zambak modelini çalışacağız. Örtülerinizde, sehpalarınızda, sehpa örtülerinizde kumaşın üzerine dikerek tesbih uçlarında kullanabileceğiniz bir model çalışacağız. 4 katlı bükülmüş suni ipeklerle yapacağız. Bu da yapılmaya başlamış olan bir zambağımız. Şimdi burada altılı kök başlıyoruz arkadaşlar altına. Altta altılı kök başlıyoruz. Orasını anlatmayacağım. Yani birçok videomda var, onu bulabilirsiniz. Altılı kök yapıp. Şimdi üzerinin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Bugün böyle bir çiçeğimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane yaprağımı çalıştım. 6. yaprağımı çalışacağım. Alttaki yeşil zürafaya ipimi bağlıyorum. Daha sonra aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Daha sonra yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Düğümü attıktan sonra hafif sağa çekiyorum ve aynı yere batıyorum ama düğümün soluna doğru düşünerek batıyorum ve sola doğru çekerek bir düğüm oluşturuyorum ve bir tane zürafa oluşturuyorum buraya. Tekrar yeni yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum ve yine bir tane zürafa oluşturuyorum aynı yere batarak. Bir içine bir zürafa ya da bir içine bir ilmek dediğimiz tekniği oluşturuyoruz böylelikle. Bunun gibi üst üste 17 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Ortadaki damarı yapmak için. Evet, bu şekilde devam ederek çalışıyorum. Evet, devam ediyorum yapmaya.
Evet arkadaşlar, 17 tane yaptım bu şekilde çubuğumu. Şimdi ipimi kesiyorum buradan. Hafif paylı olarak. Şimdi sarı ipimi takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sarı ipimi en alttaki turuncunun kenarına bağlıyorum. Sağ taraftan bağlama işlemini yaptım. Sonra ikinci zürafaya geçiyorum. Bu şekilde bütün zürafaların kenarına batarak yukarıya doğru devam ediyorum. Her zürafanın kenarına bir kere batıyorum. Ta yukarıya çıkana kadar. Evet, bu şekilde devam edeceğim yukarıya kadar. Evet arkadaşlar, şimdi uçtaki ilmeğe geldim. Oraya zürafamı yapıyorum bir tane. Sonra aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Sonra hemen aşağıya doğru dönüyorum ama geri ipime değil, içteki ilmeğin içine batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra yine alttaki ilmeğin içine, geri ipine değil, batarak aşağıya kadar iniyorum.
Evet, bu şekilde devam edeceğim. İpimi uzun takmıştım çok ekleme olmasın diye. Evet arkadaşlar, en alta kadar indim şimdi bu şekilde. Ve işimi ters çeviriyorum. Ve içine batarak devam ediyorum. Buradaki kör ilmek gibi oluyor ilk ilmeğim. Ona batmayacağım bir dahaki sırada. Hepsine birer kere batıyorum. Yine ortaya geldiğimde arttırıyorum. Evet. Aynı şekilde devam ediyorum ortaya kadar. Ortaya gelince arttıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya geldim ve arttırma işlemi yaptım. Aşağıya doğru devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da tamamladım. Yine kör ilmek yaparak dönüyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. İkinci sırayı yaptığım gibi üçüncü ve dördüncü sıraları 4 sıra aynı şekilde çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 4 sırayı tamamladık. İpimin de tam denk geldi. Bitiriyorum ve kesiyorum. Şimdi hemen ipimi ekleyeceğim. Belli olmasın diye dış tarafa getireceğim. Diğer düğümün sağ tarafına atıyorum düğümümü daha sağlam olsun diye. Daha sonra işimi çevirip yine ilk önce kör ilmeğimi yapıyorum. Şimdi 4 tane zürafa çalışacağım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar işimi çeviriyorum. Kör ilmeğimi yapıyorum. Dönüşte. Daha sonra 3 tane zürafa. 1, pardon, elime takıldı. 2, Ve 3. Tekrar işimi çeviriyorum. Kör ilmeğimi yapıyorum. 2 tane zürafa yapacağım bu sefer. 1 ve 2. Evet. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra en son yaptığım alttaki zürafanın yanına aynı yere batıyorum yani. İpimi indiriyorum aşağıya. Şimdi ortadakini biraz daha büyük çalışacağım. Öbeğimi. 6 tane zürafa yapacağım bu sırada. 1, sonra 5, 4, 3, 2 şeklinde eksilteceğim. Yani iki sıra daha fazla olacak bu. Tabii biraz da geniş olacak. O zaman daha güzel görünecek. Yani genelde aynı boyda yapıyorlar. O zaman çok hoş durmuyor bu yapraklar. Bunlar benim kendi geliştirdiğim çiçekler arkadaşlar. Kendi tasarımım olan çiçekler. Ve kursta da çok fazla çalışmıştık. Ben çalışmaya fırsat bulamamıştım. Evet, şimdi bu şekilde 6 tane zürafayı yapıp döneceğim. Ve yine 2'ye kadar eksilteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yine 2'ye kadar eksilttim. Tam dibine iniyorum yine. Yine biraz önce yaptığım gibi yine çok kullandığım 4, 3, 2 olan küçük öbeğimizden yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya indim, aldırmışım. Aşağıya indim tam dibine. Bir tane daha zürafa yaptım. Bir tane daha zürafa yapıp ortaya geldim yine. Daha önceki arttırma yaptığımız yere yine arttırıyorum orada. Alttaki sıralarda yaptığım gibi. Yani köşeye geldiğimde arttırma işlemi yapıyorum. Şimdi iki tane normal zürafamı yapacağım. Burada boş kalacak onlar.
Ondan sonra 4 tane zürafa yapacağım. Ve yine kenarlardaki küçük tepecikleri yapacağım oralara da. 2, 3 ve 4. 4 tane yaptıktan sonra, yani 2'den sonra toplam 6 tane ilmek yaptıktan sonra döneceğim. 3 tane yapacağım şimdi burada. Karşının aynısını çalışacağım buraya. Diğer tarafın aynısını yapacağım. 1, 2, 3. Sonra döneceğim, 2 yapacağım. 1 ve 2. Şimdi baştakini yapmış oldum aynısını. Altılının aynısını yapacağım. Tekrar dörtlünün aynısını yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde aşağıya kadar ineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde iki ilmeğim kalana kadar eksilttim ve aşağıya ipimi uzatarak iniyorum ve ipimi kesiyorum artık buradan. Bu şekilde yapraklarımı tamamlamış oldum arkadaşlar. 6 tane yaprak çalışıyorum bu şekilde. Tabii kenarlarını dolanırken asıl şeklini o zaman alacak. Bu şekilde görünmeyecek tabii ki. Çok farklı bir görüntüye kavuşacak. Şimdi bu videoda bu kadar anlatıyorum. Daha sonraki videoda kenarlarını dolanmayı ve çiçeğimize şekil vermeyi ve tomurcuklarını yapmayı anlatacağım inşallah. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar şimdiden.